Merhabalar, merhabalar. Berlin'den, candan selamlar. Bendeniz menajer Adem. Şu an Berlin, Alexanderplatz civarındayız. Evet, Richtfest dediğimiz iş yerlerinin inşaatın bitişinden sonra düzenlemiş oldukları hayırlı olsun eğlencesi. Merhabalar, merhabalar. Türkiyem Catering'den güzel bir büfe hazırlanmış bugün burada. Türkiyem Catering'e teşekkürler ediyoruz. Bugün Richtfest dedikleri inşaatın bitimi sonrası Almanlar Einweihung diyor. Düzenlenen bir yemek. Türk müziği de var tabii burada. Arkadaşlarımızdan, sanatçı arkadaşlarımızdan Özlem Engin ve piyanist Şükrü. Türkiyem Catering'e biz teşekkür ediyoruz Halil Usta. Herkese bir selam gönder buradan Türkiyem.
Eyvallah. Eyvallah abi. Ben diyecek bir şeyim yok Adem abi. Sen söylüyorsun gerekeni.
Ben Türkiyem Catering'e çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Harikasınız.
Biz görevimizi yapıyoruz abi.
Teşekkürler. So, liebe Gäste, liebe Freunde, alle bleiben hier. Heute wird gegessen und getanzt. Ja, nicht vergessen. Unsere heutige Musikband Alaturka, Klavye Şükrü, Sängerin Özlem Engin. Hey! Lasst euch schmecken. Ja.